Anadolu'ya ait melodileri, türküleri var oldukları anın canlılığıyla bize taşıyor bağlama. Halk müziğin ana enstrümanlarından olan bağlama türkülerde, türküler bağlamada can buluyor yüzyıllardır. Uzun saplı, perdeli, armudi gövdeli, telli ve genellikle mızrapla çalınan bir çalgı bağlama. Bağlamanın yapılmasında ilk sırayı alan unsurlarsa sabır ve emek. Kastamonu'da bağlama yapımında akla gelen ilk isim Bekir Tekeli. Bekir Usta, abileri Ahmet ve Ali Tekeli'den öğrendiği bu zanaatta yarım asrı doldurmuş neredeyse. Bu sebeple onun elinden çıkan her bağlama özel ve ayrıcalıklı. İşte bir ağaç gövdesinin Bekir Usta'nın elinde bağlamaya dönüşme serüveni. Önce kalıpla çizilen bağlama gövdesinin kaba hali oluşturuluyor. Keserle bu teknenin dış yüzeyine şekil veriliyor. Armudi biçimde hafif yassı görünümlü olan gövdenin yapımında en çok tercih edilen ağaçlar dut, kestane, meşe, gürgen, kavak, maun ve kelebek. Dış yüzeyi pürüzsüz hale getirilen teknenin oyulması da ayrıntılı bir çalışma.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bağlamamız hangi aşamada ustam?
Bağlama, bağlamamız içerisini oyma aşamasında.
Bağlama yapmayı kimden öğrendiniz?
Ben bu bağlama yapmayı çalmak için ağabeyim Ali Tekeli başladı. Ağabeyim Ahmet Tekeli bin dokuz yüz kırk dörtlerde başladılar. Ben bin dokuz yüz elli yediden bu yana ben de başladım. Devam ediyorum.
Oyulan tekne iyice temizlendikten sonra artık önceden hazırlanan sapla birleştirilebilir. Şimdi ise mengeneye sıkıştırılan bağlamanın kurumaya bırakılması gerek. Sırada göğüs kapağının yapılması var. Göğüs tahtası tek parçadan oluşabildiği gibi birkaç parçadan da oluşabiliyor. Hazırlanan göğüs kapağı ve ek parçalar gövdeye yapıştırılıyor. Göğüste kızılçam, ladin gibi ince elyaflı, etli ağaçlar ideal.
Bekir Usta, yetmiş iki yaşındasın, hala işinin başındasın. Peki birilerine öğretiyor musun sen bu sanatını?
Öğrettiğimiz var. Dünür'ü öğrettik. Tamamen ben gibi yapar.
Peki Kastamonu'nun yetiştirdiği böyle değerli bir üstadın sazlarını kimler çaldı bugüne kadar?
Bugüne kadar Nida Tüfekçi, Mehmet Erenler, Ahmet Sezgin, Bediye Akartürk, daha Reşat Artaş, daha aklıma gelmeyen çok sanatçılara saz yaptık, çaldılar.
Bağlamaya son şeklini vermek için ince uğraşların zamanı artık. Bağlamanın sapı zımparayla gerektiği kadar inceltiliyor ve arka kemiği takılıyor. Bu bağlamayı ayrıcalıklı kılan özelliklerden biri de normalde ağaçtan yapılan bu kısmı Bekir Usta'nın daha dayanıklı olması için manda boynuzundan yapması. Ve cilalama işlemi başlıyor. Perdelerin bağlanması, hazırlanan T şeklindeki burguların sapa takılması ve tellerin takılmasıyla bağlama neredeyse hazır. Artık bağlamanın tamamlanması için tek gereken eşiğin takılması.
Bağlamamız bitti. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi eşiğini takıyoruz. Bağlama çalmaya hazırdır.
Peki biz bu bağlamayı alsak nasıl saklayacağız?
Bu bağlamayı sıcaktan, soğuktan, rütubetten saklayacaksınız, koruyacaksınız. Bu bağlamayı sizlere hediye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de o zaman sizden güzel bir anı olarak bugünün anısına bu bağlamayı en iyi şekilde koruyacağız ve saklayacağız.
Evet efendim.